Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi malzemelerimi hazırladım. Sütümü, şekerimi, vanilyamı. Ne yapacağız? Sütlaç yapacağız. Pratik, hızlı, her zamanki gibi şipşak hazırlayacağım. Bir fırında sütlaç tarifi çekeceğim sizlere. Evet, öncelikle şöyle bir çay bardağı pirincimi süzgecime alıyorum. Güzelce yıkayacağım ve tencereme alıp hemen pişirmeye başlayacağım. Tenceremi ocağıma aldım. Pirinçlerimi de güzelce yıkadım. Pirinçlerimi tencereme alıyorum. Üzerine hemen iki su bardağı suyumu ilave ediyorum. Ve pirinçlerim yumuşayana kadar, daha doğrusu haşlanana kadar bekliyorum. Evet, benim pirinçlerim gayet güzel bir şekilde haşlandı. Şöyle yakından da göstereyim size. Net bir şekilde. Ee, istediğim kıvamı aldı. Şimdi ben hemen üzerine şöyle klasik bir su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Şekerle güzelce bir özleşsin istiyorum. Şöyle karıştırıyorum. Ve sütümü de tam bir litre olacak şekilde ilave ediyorum arkadaşlar. Şimdi şekerim, sütüm, pirinçlerimle birlikte güzelce bir kaynasınlar. Evet arkadaşlar, şimdi sütüm tam istediğim ısı noktasına geldi ve hemen nişastalı yumurtalı karışımı hazırlıyorum. İlk önce şöyle iki çorba kaşığı nişastamı kabıma alıyorum. Üzerine nişastamı açmak için şöyle biraz bir süt alıyorum ve güzelce çırpıyorum. Nişastamın açıldığından emin olduktan sonra içerisine şöyle bir adet yumurta kırıyorum. Ve üzerine bir paket vanilya koyuyorum. <laughs> Ben yumurtanın sarısını ve akını ayırmıyorum. Güzel çırptığınız zaman hiçbir sıkıntı olmuyor. Daha önce de yaptım. Şimdi bunları da bir güzel çırpıyorum. Şimdi güzelce çırptığım karışımın içerisine tenceremden şöyle iki kepçe kadar diyeyim süt alıyorum.
Bunu tekrardan şöyle azıcık bir çırpıyorum. Ve artık tencereme yavaş yavaş ilave ediyorum. Bu şekilde hem hiçbir şekilde nişasta topaklanmıyor, hem de çok güzel karışıyor. Şimdi bu bir taşım daha kaynasın, şöyle güzelce bir kabarsın. Hemen altını kapatacağım. Evet, şu anda sütlacım tam istediğim kıvama da geldi. Gayet güzel bir şekilde kaynadı. Hemen altını kapatıyorum ben. Hemen fırın tepsime kaselerimi dizdim. Ve artık tek tek doldurmaya başlıyorum. Sütlaçlarımı da artık kaselerime alıyorum. Şöyle şu kadar doldurmanız yeterli. Birazcık pay kalsın çünkü e, tam fırında üstleri kızarırken kabarıyorlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi benim bu ölçüden tam sekiz kasem çıktı. Şimdi tepsime şöyle kaselerimin kenarına gelecek, tepsimin de hemen hemen yarısına gelecek kadar suyumu ilave ediyorum. Evet, bu su benim için yeterli. yüz seksen derece ısınan fırınıma da tepsilerimi hemen gönderiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sütlaçlarımın üzeri kızardı ve çok güzel bir şekilde gözüküyorlar. Hemen bir tanesi fırından alınıp yenildi bile. Şöyle göstereyim size. Biraz yanık sevenlere fazla kızarmışımız da var, az kızarmışımız da var. Zevkiniz nasılsa arzunuza göre. Eğer bu tarifi denerseniz siz de göreceksiniz zaten. Şu anda birazcık kıvamı hafif cıvık şekilde ama şu anda daha çok sıcaklar. Dinlendiği zaman tam kıvamı oturuyor. Şöyle birkaç tanesine de sizin için şöyle kırılmış fındıklarımızdan koyuyorum. Şöyle birer tane de gülümden koyunca çok da hoş ve şık bir görünüm elde ediyor. Umarım videomu beğenerek izlemişsinizdir. Yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok kıymetli. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.